Nereye gidiyoruz bugün?
Bugün ajansa gidiyoruz.
Ne yapacağız ajansta?
Benim fotoğrafımı çekecekler ve filmlerde oynayacağım.
Kast ajansına gidiyorsun ha? Belki filmlerde, reklamlarda oynarsın değil mi? Büyüdün artık ha.
Yok ya.
Ya. Mahmut, buradasınız. Burası kast merkezi.
Evet.
Evet. Kayıt oldunuz.
Doğru.
Hadi bakalım. İlk adımı atın. Bismillah.
İlk adım.
Hadi bakalım. Kayıt oluyorsun. Evet, kayıt oldunuz.
Oldum.
Nasıl olacak? Ne bekliyoruz?
Rolümü oynamayı.
Hadi bakalım, inşallah başarılı olacağız değil mi?
İnşallah.
Hadi bakalım.